Merhaba Hasan Bey, hoş geldiniz tekrardan.
Merhaba.
En son bir yıl önce görüşmüştük sizinle sanırım.
Evet.
Ee, önce kendinizden bir bahsedin. Ardından nasıl e, geldiniz? Durumunuz nasıl? E, nasıldı? Şu an nasılsınız? Bir bunlardan bize ufak bir bahsedin. Sizi dinliyorum.
Tabii ki. İsmim Hasan Bayat. Ee, Bundan bir sene önce e, bel fıtığımın rastlama sonucu birkaç tane hastaneye önce gittim. Orada bir M R çekildi ve benim e, bel fıtığımın patladığını, bir an önce ameliyat olmam gerektiği söylendi. Bunun üzerine de ben tekrar orada olmayarak Rehamar'da Kerim Hoca'ya gelerek ona da e, tedavimi anlatıldı ve te- o da bakarak bana ameliyat olmadan e, yeni e, gelişen yapay zeka sistemlerle e, uygulama yapılacağı söylendi ve onu ilk e, on seans uyguladı hocam.
Evet.
Ondan sonra ben rahatlamaya başladım. O zaman Rehamar'a geldiğim zaman tekerlekli sandalyeyle beni getirdiler.
Çok güzel.
Tedavi boyunca e, bir, bir aya yakın gidip geldim ama o süreçte gitgide e, düzelmeye başladım. Ve onun sonucu hocam beni bir sene de boyunca da takip etti.
Hı hı.
Şu an bizim bir senenin sonucu oldu ve şu an birinci senemiz.
Şu an nasılız peki?
E, şu anki e, hocamın da e, M R sonuçlarını karşılaştırması sonucu gördük ki çok iyi bir ilerleme var. Onun için çok sevindik ve hocama bu konuda ilgili tekrar çok teşekkür ediyorum, ekibine de.
Çok iyi.
Ondan dolayı çok memnunum ve çok da mutluyum. Ee, onun için tekrar tekrar hocama çok teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun, şifanız daim olsun Hasan Bey.
Çok teşekkürler, sağ olun.